Evet arkadaşlar, bir PUBG serüvenimize başlıyoruz. FPP mod takım moduna giriyoruz. Bakalım arkadaşlarımızdan kim var? Kimse yok. Evet. Bakalım rastgele bir takıma girelim. Bugün çorba parası geliyor mu? Chicken dinner. Tavuklu öğle yemeği. Bu akşam yemeği. Başladık. Çok heyecanlı. Bakalım başımıza neler gelecek. Kimlerle oyun oynayacağız bakalım. Ve pasta işi yeni çıktı herhalde. Ha, top. Evet. Deston. Deston. Ne oluyor? Ne oluyor? Kutlamam var. 7. anniversary. 7. yıl mı oldu? Hemen şuradan birini takip edelim. Bunlar iki takım var. Seviyeleri çok yüksek değil ama bakalım. Biraz sesi kısayım bakayım. Sesimiz çıksın. <laughs> Nereye gidiyoruz? Şu tarafa gidiyoruz. Gelen giden yok. Oo. Bakalım. Tepe arkalara yapmış. Bol bol loot yapacağız herhalde öyle görünüyor. Takımla beraber iniş yapıyoruz. Aha, solda biri gidiyor. Nereye gidiyor o? Bu tarafa doğru gidiyor.
Evet arkadaşlar, PUBG Steam oynuyoruz şu an. Mobil değil. Mobili hiç ısınamadım mobile. Çok emülatör de oynamadım. Ama bu PC olayı inanılmaz insanı bağlıyor yani. Böyle bir şey olamaz yani. Ama tabii sistem çok önemli. Çok güzel bir sistem, çok masraflı bir sistemle oynamanız lazım. Türkiye şartlarında insanı kopartıyor. Vallahi Amiga zamanından beri, 90'lardan beri bilgisayar oyunları oynuyorum. 2000'lerden sonra PC, personal computer'larda çok büyük bir çığır açıldı. Ama bu çığırdan sonra o dönemki oyunların grafikleri gerçekten çok güzel, çok hızlı, çok sade. İnsanı böyle hayal gücünü aşan oyunlardı böyle. Yani inanılmaz. Sonradan bu grafik kartı olayı kapitalizm içerisine dahil oldu. Özellikle son 5 yılda oyun alanında tekelleşme sonucunda yani bariz bir şekilde anlaşmalı. Yani oyun yapanlarla grafik kartı üreticileri beraber anlaşmış bir şekilde sürekli insanları daha daha yüksek grafik kartı. Yani normalde şu oyunu kaldırması için bu kadar yüksek grafik kartlarına kesinlikle gerek olmadan ayrı bir grafik motoruyla bu işi çok çok rahat çözebilirlerdi. Ama çalıştırmak için insanları mecbur kılıyorlar. Tabii bunun içerisine şeyler de dahil. İşlemci firmaları dahil. Yani bayağı bir sektör yani şu anda.
Hadi işlemci için bir şey demiyorum mesela. Çünkü niye? Açık kaynak kodlu dev gibi bir haritada oynuyorsun. Eskiden bu kadar dev bir haritayı hayal bile edemezdiniz yani. Yani hayal ederdiniz de <laughs> elinizdeki oyun buna müsait değildi. Ama keşke şu oyunda mesela Bad Company oynardık mesela. Ulan şu harita az daha büyük olsa böyle şöyle yapsak böyle yapsak. Ama ondan önce mesela Battlefield 1 vardı. İnanılmaz geniş haritada oynuyordum. Mükemmel bir oyundu ya. Vardı yani, bayağı bir şeyler vardı. Ama gerçekten bu oyunlar içerisinde PUBG her alanda farkını ortaya koyuyor. Mobile'den çok çok daha gerçekçi oldu. Mobile gittikçe böyle fantaziye döndü artık oyunlar. Renk cümbüşü bilmem ne. Neyse biraz oyuna konsantre olalım. Konuşurken konsantre olunmuyor yani. Allah'tan çok düşman olan bir yerde değiliz de. Şu 6x'i 6x daha iyi 8x'ten. Şöyle uzatılmış uzatılmış bir şeyler bulsak tam olacak. Gereksiz bir şey var mı ya? Bu oyunda mesela sesler çok önemli. Ses. Yani sesi de çok iyi alman için çok iyi bir kulaklığın olması lazım. Bir de oradan da parayı vuruyorlar tabii. Kulaklık rekabeti. Ama tabii demokraside çareler tükenmez. Ben mesela laptopta en düşük ayarlarda oynayıp ucuza alınmış bir kulaklığı FX Sound uygulamasıyla inanılmaz sesleri alacak hale getirmiştim. Yani. Şu anda bu bilgisayarda da var mesela. FX Sound var mı? Ücretsiz bir uygulama. FX Sound'u mutlaka indirin eğer bu tür oyunları seviyorsanız, oynuyorsanız. Çok işinize yarayacak. Evet, daha alacak bir şey yok ya. Hadi gidelim gençler. Uzatılmış alamadık ama. Belki muhabbet ederken bir şeyler de kaçırmışımdır kesin.
Devam. Şimdi bir araç bulmamız lazım. Bir de bütün dünya oynuyor ya bu oyunu. Bir de hani eskide olmayan bir olay. Online oynama. Rakiplerin olması, rakiplerinle konuşmak, bunlarla arkadaş olmak, klan kurmak ya bunlar var ya insan. <laughs> Bir de bunlar da ben girmiyorum mesela çok o işlere de bazı giren arkadaşlar var. Sürekli bir görev yapma azminde, kıyafetler, eklentiler peşinde olanlar. Hatta bunun için bir o kadar daha para harcayan, bir <laughs> bilgisayar parası kadar para harcayanlar var. Bu da değişik bir hobi yani. Bu da yaşam şekli. Tabii bunları bu işlerde olmayanlar ya da böyle hobileri olmayanlar hemen kınıyorlar mesela. Ne? Kardeşim senin hobine mobine karışıyorum yani. Biraz saldan millet. İşte buradan atlıyorsun mesela, hop. Biz de arabamızı alıp gidelim. Arkadaşlara yetişelim. Come on bro. Adam gelmiyor. Biz de bir şeyler alalım yani. Yeah, go go. Drive man, drive. Come on team, let's go together. Bir şeyler dedik İngilizce ama let's together ne ya? Get together mıydı? Böyle kafayı çıkartıp bakabiliyoruz ama böyle niye burada durduk? Şuradan biri görse bizi avlayacak yani.
Evet, direksiyon hemen geçti bu sefer. Bak sağ altta haritada gideceğimiz konum gösteriyor. Bayağı alan uzakta. İlk oynama çok komik oluyor ya. Hiçbir şey bilmiyorsun yani. Alan ne, o ne, bu ne. Mesela bu oyuna yeni başlayanlar illaki vardır. Dur neyse şu arabada inince konuşalım. Bak motoru kapattım şu an. Aha, bak ses geldi. Ses geldi değil mi? Allah. Ha gördüler bizi vallahi. Tesisat.
Sorun değil ya. Nerede? Deminki ses nereden geldi?
Araba sesi. Lan. Baba İngilizce konuşuyorduk ne güzel ya.
Sen konuşuyordun bro.
<laughs> Adam Türk çıktı ya. Araba sesini mi diyor?
Araba sesi miydi? Ben ayak sesi aldım sanki de.
Araba araba. Tepeye çıkıyorum. Come on bro. Go to hill. Şimdi ilk başta olanlar hani psikolojiyi anlıyorum mesela.
Motor.
Mesela iyi oynayanları izliyorsun. Onu nasıl yaptı, bunu nasıl yaptı falan diyorum.
Markımda.
Onu nasıl yaptı, bunu nasıl yaptı diyorsun ama oynadıkça alışabiliyorsun. Lan ses yapma, öleceğiz lan.
On my mark. On my mark bro. Stop.
Şurada çok olaylar var ya.
Ulan bir kişi vuralım, o kadar konuştuk ha burada. Hani lan? Neredesin? Hadi be. Marklar, bu mark olayı önceden yoktu ya. Mark olayı çok saçma bence. Gerçekliğin önünü kapatıyor.
Tonya. Omar Mark Tonya.
Okay bro. I am on my way. Göremiyorum ki ya. Ne oldu lan? Adam vurdu lan.
Fuck.
Lan ne oldu?
Adam tek attı ya. Markımda iki kişi.
Adamlar fena sıkıyor. Ne oluyor ya? Adamı kurtardık gördüğünüz gibi. PUBG bize bir güzellik yapar herhalde.
Giremedim ha. Şunu adına takalım. Biraz defansif sürüş. Ay pardon, defansif sürüş. Defansif oynuyoruz ama. Nerede ya? Çok ince yerlerden yapmanız lazım yoksa
Bize ateş edenler neredeydi buraya girdiğimizde acaba?
ha, şu tepenin arkasında işte Orange Mark. Orange. Adam lastik bile vuramıyoruz. Biraz ara verdik tabi. Onu. Bak gördün mü? Gördün mü Hüseyin? Orange çok fena vuruyor. Aman aman gözükme bro. Tamam, bir iki bot vursaydık bari ya. Ama adam nereden vurdu ben göremedim.
Allah Allah. Nasıl bir şeydir ya? Help me. Allah Allah. Adam güzel tek atıyor ya. Bot mudur? Şey midir? Hile midir? Nedir?
Zorlama hacı, şimdi bana da tek atacak zaten.
Adamlar iyi yerde ya. 15 kişiye.
Adam görür görmez vuruyor kanka, ben anlamadım. Yok artık ya. Daha kafamı çıkardığım gibi vuruyor. Hiç görmeden nasıl vuruyor anlamadım.
Hile hile.
Smoke bro, smoke. Abi, hayret ya.
Arkamız mı var ya? Arkamız var.
Arkam vurdu zaten.
Arka. Eyvah eyvah eyvah.
Geliyor bro, geliyor.
Ayda. Bu nasıl bir oyuncudur ya?
GG.
Yani o atışta nasıl ölmez ya? Böyle durumlarda report yapacaksın baba. Bas R'ye. Hile. Rapor. Evet. 10 kişiyi hayatta kalan bir oyun oynadık. Bugün de çorba parası almadık. Bu Dragon'a olay indirdiler. Alana doğru gitmeye çalışıyor adaylar. Adaylar şimdi ya. <laughs> Hocalıktan kalma laflar. Adamı bıraktı gidiyor şu an. Alfa. Çakma alfa. Aha. Koşu yönünde. Bak bu olay da çok önemli ya. Yani her olayı bak bir de monitör de işin içine girdi tabii bu oyunları iyi oynamak için. Oradan da bir parayı vuruyorlar. Niye? Çünkü burada milisaniyeler bile önemli olduğu için ve rakibi görmek de önemli olduğu için iyi bir monitör de şart. Şunu mesela 60 Hz'lik bir monitör olsa çamur gibi adamı seçemezdin. Ama şimdi en az 144 Hz olunca lamba gibi görüyorsun. Mesela böyle iyi oynayanları izlediniz. Adam nereden duyuyor da bakıyor, nereden biliyor da görüyor. Ta oradaki adamı nereden gördü diyoruz ya mesela. Hep bu sistemle alakalı. <laughs> Yaşamadan bilemez. Tek kaldı şu an. Yukarıda adamlar var. Sen bu oyunu her gün en az 2 saat oyna. Şöyle en az 6 ay sonra en az 10-15 killi bir oyunlar oynarsın. İstikrar çok önemli. Ara verince şey, ama zeka da çok şart ya ona ya. Pratik zeka da çok önemli. Solda bir sürü adam var. Onlara Maalesef bro gittin. Cici'ye iyi mücadele etti. Oo, gruba bak. Ekibe bak, ekibe. Oh he. Oh oh. Oh oh oh. Ne yapıyor? Birbirlerini vuruyor. Evet, adam yatmış yere, ne yapsın? Ne yapsın garibim ya? <laughs> Adam kendini canlandıracak herhalde. Evet. Böyle bir oyun. Tabii de kaldırıyorlar. Çok iyi. Takım oyunu çok önemli.